Öyle mi kalsın?
Selamun aleyküm gençler. Aman polis kime geliyor? Polis kime geliyor?
Sana mı?
Kimseye gelmiyor.
Başkasına da.
Abi sıkıntı olmadı.
Ambulanstır o.
Yok polis de başkasına gidiyor galiba.
Başkasına da.
Abi dükkanımızı taşıdık. Böyle yerimizi de gösterelim. Şeydeyiz, kavşaktayız. Şöyle bakalım neler varmış. Buranın görevlisi yok mu arkadaşlar?
Geldik abi geldik.
<laughs>
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Eyvallah, hoş bulduk. Neler var?
Burada
Yeni yerinize geçmişsiniz abi.
hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Lokasyonu yine bırakıyoruz aşağıya linki.
Oo, bir hanımefendi de var burada.
Yine tabii yine asistan aldık. Metroya çok yakınız. Metro hemen aşağıda.
Ne varmış abi? Göster, bir polis arabamız var. Süs mü bu?
Abi polis arabamız burada maskot öyle. Akşam aydınlatıyor bizi. Bir abimize amirden hediye.
Güzel güzel. Eyvallah. Başka neyimiz var burada? Sedanlar var.
Aynen burada Accent varisi bir sunrooflu arabalarımız var.
Şu beyazın jantını çok beğendim ya.
<laughs> Çok beğeniliyor abi.
Evet güzelmiş. Burada bir tane çift kasamız var.
Aynen bu aydınlatma için kullanıyorsun.
Güzel güzel.
Evet 7 kasalarımız var burada.
Kaç tane var lan burada?
8.
8 tane mi?
Zaten <laughs>
Oo.
kanka şehirde 10 tane var.
<laughs>
8'i burada. İkisini bulacağız.
Siz nasılsınız? İyi misiniz? Pek konuşmuyor galiba.
Abi burada bir tane çıkma 911 var. Yeni geldi.
Ha, güzel duruyor. Temiz ama ya.
Bunun da ruhsatlarını yaptırmadık. Kaçak abi bu Dubai arabası.
<laughs> Yoksa diğer türlü kaçak değil yani.
Bak burada çok özel bir rengimiz var.
Vay. Bu siparişle galiba.
Burası açık arttırma. Aynen.
Güzel bak, bunun rengi çok iyi.
Burada bir M5'imiz var. Tek kapı. Bunu boyatmaya götüreceğiz.
Buna farklı bir renk yakışabilir.
Buradan sonra da süper lükslere geçiyoruz abi. 2 tane Viper'ımız var.
Viper var iki tane.
2 tane Viper'ımız var abi.
Güzel güzel bak, bu iyiymiş.
Şunlar Ferrari'lerimiz. Arkada da 3 tane var. 4 Ferrari var burada.
Oğlum bu kadar Ferrari nereden buldunuz lan?
Bir telefon görüşmesi vardı da. Hoş geldiniz.
Oo, <laughs> hoş bulduk. <laughs> Sizi görmek ne büyük şeref böyle yani.
<laughs>
Burada Aston Martin'lerimiz var çekerseniz eğer.
Vay.
Şu James Bond'un filminde kullanılan birebir araç. İstanbul aracı.
Yemin et. <laughs> İstanbul.
<laughs> Özel olarak getirildi.
Detayları var.
Bunu da gece aydınlatma için kullanıyoruz.
Vay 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 güzel. Kaç arabamız var şu an yeni garajda?
Yaklaşık 30 tane arabamız var.
Bir tane de makine var yanında.
Yeni bir dükkana geçersek eğer ya da yeni bir şube açarsak 2 şube 100 araca kadar destekleyeceğiz inşallah.
Oha. <laughs>
<laughs> TT garajı demişler kanka artık.
Vallahi iyi yani, güzel duruyor. Yeri de iyi, bayağı iyi.
Daha buralar boş baksana.
Daha dolar mı abi?
Siparişler var da yoldalar ya. Hafta içi gelir.
He tamam. Tekrar çekeriz abi bir şey olursa ama yani daha olmasın çünkü beni FPS'im kaldırmıyor video çekme.
<laughs> Farklı bilgisayardan devam ediyoruz büyük ihtimalle.
<laughs> Aynen Atakan'dan çekeriz. Atakan Bey sizin, Atakan Hanım sizin demek istedikleriniz var mı?
Baran'a katılıyorum. <chuckles>
<laughs>
İnşallah hedeflerimize ulaşacağız.
He, burada bir parça etek giyiyorsun inşallah diyorsun bir de.
<laughs>
<laughs> Bak yukarıda helikopterlerimiz var, kiralık onlardan.
Aynen.
Oo, dumanlı bir 1-7.
Kara dizel <laughs>
<laughs>
<chuckles>
dizel helikopter var Bekir abinin.
Bekir abimize de selamlar buradan tam gözükmüyor da.
Bir de uzaktan çekelim şöyle.
Müşteri ilgi var mı?
Yerimizi gösterelim abi.
Aynen. Oha ne kadar araba var. Şuradan binip arabanın şeyinden gösterebiliyor muyum acaba?
Vallahi yeni otoparkımız çok güzel oldu. Biz çok beğendik.
Şöyle gösterelim. Vallahi biz de çok beğendik.
İşlek caddeye de yakın burada.
Güzel güzel. Burada 4x4 tane şey var.
Aynen abi, bu da bizim maskotumuz. Gece şarkı açıyoruz bundan.
Vay. O kadar baslı çalıyor ki.
<laughs> Sürekli şikayet geliyor.
<laughs> Vallahi güzel, hayırlı olsun arkadaşlar.
Sağ ol abi.
Bir ekleme olursa artık ben videoda şey yaparım.
Aynen.
Fotoğraf alalım.
Tabii.
<chuckles>
<laughs> Gel abi.
Hi YouTube. <laughs>
Tamamdır.
Hadi görüşürüz.